Var mı kapıda bekleyen yok. Peki başlıyoruz. Polinom belirtmesi için ne olması gerekirdi?
Doğal sayı.
Doğal sayı. Peki doğal sayı olacağına göre 6 eksi n bir doğal sayı olmak şartıyla n bölü 2'nin de bir doğal sayı olması sağlanacağına göre n ne olabilir? 6 olabilir, 4 olabilir, 2 olabilir. Değil mi? Bu değerler toplamı 12 olabilir.
Evet.
Var mı sıkıntı?
Yok.
Peki. Devam. Hocam içeriye eksi 1 yapmak için x'e ne vermem lazım?
2.
2. X yerine 2 verdiğimize göre 3 çarpı 2 üzeri 4 eksi 5 çarpı 2'nin karesi eksi 6 çarpı 2 eksi 2. Burası ne oldu? 16 48 mi?
16 çarpı 3. Evet.
Eksi 20 eksi 12 eksi 2. Şurası eksi 34 oldu. 48'den 34'ü çıkardığım için 14 geldi. Peki devam. Buradayız. İkinci dereceden bir polinomdur. Hocam ikinci dereceden polinom üçüncü dereceden olmaz zaten. O zaman şuranın 0 olması lazım. O zaman m'nin 2 olması lazım. Peki katsayılar toplamı 11'miş.
11'miş.
Yani x yerine 1 yazınca sonuç 11 gelecek. X yerine 1 yazınca sonucun 11 gelmesi ne demek? N artı m artı n artı n eşittir 11 demek. M yerine 2 yazarsam. Şurası m bu arada. 4 artı 2n eşittir 11 geldi.
Yani 11.
Bir yere hatalı mı yaptım?
2 7 olmuş oluyor.
Hocam
Yok yok yok, 3n olacak, 3n. Yanlış oldu. Şurada da n var.
Evet.
Şurası 2 artı 3n olacak. Şimdi oldu. Bunu bu tarafa attığım için 9 eşittir 3n gelecek. N eşittir 3 gelecek. N'i sormuş zaten. O da 3 geldi. Peki hocam buradayız. Px Qx'e eşitmiş.
O zaman m eksi 2 a'ya 3 eksi m b'ye hayır. 3 eksi m artı 5 b'ye c eksi 1 4'e eşit. C buradan 5 geliyor.
Turgut'u tek tek söyle bakalım, ben takip edemedim. Hı.
M eksi 2 a'ya eşit.
Evet.
3 eksi m artı 5 b'ye eşit.
Evet.
C eksi 1 4'e eşit. C buradan 5 geldi.
Peki.
Yerine yaz. A yerine m eksi 2. B yerine ise 8 eksi m yazdık. C yerine ise 5 yazdık dedim. Hocam m'ler gitti. 6 artı 5'ten
11.
11 geldi. Tamam.
Evet.
Buradayız. Şunu vermiş. Şunu vermiş. Peki buraya 2 ile çarp demiş. 2 ile çarptım. 6x kare artı 4x artı 2. Sonra buraya eksi 2 ile çarp demiş. Eksi 2 x kare eksi 4x. Toparladım. Bir yerde hata mı yaptım?
4x kare.
Hocam siz yanlış yere çarptınız.
Hah, ben de onu diyecektim. Bir yere yanlış yaptım herhalde. Tüm slaytı temizleyelim. Bir daha düzenleyelim. Qx'ten çıkartıyormuşuz. Yani 3x kare artı 2x artı 1 eksi 2x kare eksi 4.
Eksi 4x.
Bu da x kare eksi 2x artı 1 yapıyor. Bu da x eksi 1'in karesi yaptığı için a eşittir 1, b eşittir eksi 1 yapıyor. A eksi b'yi sormuş. Bu da 2 yapıyor. Tamam.
Evet.
Peki buradayız. Sıfır polinomu olduğuna göre. Sıfır polinomu ise şurası 0.
Evet.
Burası 0.
A eksi B eksi C 3.
Şimdi C eşittir 1.
B eksi C 2.
B eksi C 2.
1.
A eksi B eksi C eşittir 3. Peki burayı yazdığımıza göre B.
C'ye 1 verirsek B'ye 3 veririz.
Evet.
B 3 C 1 ise eksi 1 oluyor.
A eksi 4 C A 7. A'yı sormuş zaten. O da 7. Tamam mıyız?
Evet tamam.
Peki devam. İkinci dereceden bir polinommuş filan filan. Ne yapacağız bunu? Bu aslında ikinci dereceden fonksiyon. Dün işlediğimiz yerin aynısı. Yani px eşittir ax kare artı bx artı c diyeceğiz. 0 verince eksi 1 geliyormuş. Ax kare artı bx eksi 1 yaptı. Bu px'in kendisi mi? Peki 1 yazdığımızda a artı b eksi 1 2 yapacağına göre a artı b eşittir 3 yaptı. Eksi 1 yazdığımızda ise a eksi b eksi 1 4 yapacağına göre a eksi b eşittir 5 yaptı. Taraf tarafa topladım. 2a eşittir 8 yapacağına göre a 4 yaptı. A yerine 4 yazdığımıza göre b de eksi 1 yaptı. O zaman ifademiz neye dönüştü? 4x kare eksi x Eksi 1'e mi dönüştü? Peki burada 2 yazalım demiş.
Evet.
4 kere 4 16 eksi 3'ten 13 yaptı. Peki devam. Buradayız. Hocam bak. X yerine 2 yazdığında sonuç
2 çıkıyor.
2 çıkıyor. Yani P2 2 çıkıyor.
1 yazdığında da 8.
Aynen. P eksi 1 yazdığında da sonuç 8 geliyor. Peki hocam 2 yazalım. Eksi 8 artı 12 artı 2A artı B yaptı. Bunun 2 olması gerekiyordu. O zaman 2A artı B'nin ne gelmesi gerekti? Şurasına gelmişti bu arada 4 mü?
Evet.
Karşıya attığım için eksi 2 gelmesi gerekti. Peki eksi 1 yazdım. 1 artı 3 eksi A artı B'nin 8 gelmesi gerekiyormuş. Eksi A artı B ne geldi hocam? 4 geldi.
Eksi.
Yo, normal 4 geldi. Burası 4 diye.
Evet evet.
Peki. Şuraya 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsam 3B'nin 6 geldiğini görüyorum ki B buradan 2 geliyor. B yerine 2 yazarsanız A da eksi 2 geliyor.
Hocam eksi 2 değil mi o? 2A artı B eksi 2 olduğu için eksi 4 8. Tamam tamam. Yok bir şey.
Tamam. <laughs> Çarpımı sormuşum, o da eksi 4 geliyor. Tamam mıyız?
Evet.
Buradayız. Çok hızlı çözmüyorum değil mi?
İyi hocam.
Benim sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yoksa devam. Burayı sıfıra eşitlediğimize göre P2 sıfırmış. Polinomu aşağıdakiler hangisi bölümünden kalan daima sıfırdır? Ya P2'nin sıfır olması ne demek? Buraya 1 yazdığımızda 0 gelecek. Yani. Hocam 1 yazınca 0 geleceğine göre bu gelmez. Bir dakika ya. Yanlış mı oldu? Hangisinde bölümünden kalan daima sıfır? İçeri doğru 0. 0'a bölümünden, yani x'e bölümünden. Çünkü burayı P2 yapabilmek için, yani Px artı 2 P2 yapabilmek için x'e ne vermem lazım? 0. X'e 0 verdiğim yerde nerede var bir tek? C şıkkında. Peki buradayız. Kalansız bölünmektedir. İkinci derecedendir. Peki. Hikayeyi anladığımıza göre Px dediğimiz olayın ne olması gerekiyormuş? A çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 olması gerekiyor. İkinci dereceden, çünkü bunlara kalansız bölüm. Katsayılar toplamı 4'müş. P1'in 4 olduğu iddia ediliyor. P1 eşittir A çarpı 1 yazdığım için 2 çarpı 1 yazdığım için eksi 2. Bu da eşittir 4 olduğuna göre A eşittir eksi 1.
Sabit terimi nedir? Px eşittir eksi 1 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 yaptı. Sabit terimi dediğimiz için 0 koyduk. Bu da eksi 1 çarpı 1 çarpı sabit terim dediğimiz için 0 verdiğimize göre eksi 3 verdik.
Eksi.
Bu da ne geldi? 3 geldi. Fatoş bir şey demiş bakalım. Nereden görüyorduk ki onu? Yok, ben görmüyoruz. Ya da bana öyle geldi. Normalde burada bir yerde bir de mesaj kutusu vardı mı?
Hocam yanlışlıkla oldu.
Ha, tamam. Ben dedim normal mesaj kısmından bir şey mi yazdın? Olur mu? Olur. Daha yeni öğreniyoruz teknolojiyi. <laughs> Aha. Bunu Türkiye anlatıyoruz. Sonra kendimiz kullanırken zorluk çekiyoruz var ya. Şuradayız. P1 eşittir 3. P eksi 1 eşittir 5'miş. Px polinomunun şu ile bölümünden kalanıdır. Tamam. Bu mesaj bölümüne düştü. Aynen. Evet. Şimdi toparladık. 1 yazınca 3'ü bulmamız gerekiyor. 1 yazınca 3'ü bulacağımız neresi var? Burası var. Başka 1 yazdık 3 gelmedi. 1 yazdık 3 geldi. Evet. 1 yazdık 3 gelmedi. 1 yazdık 3 geldi. Peki eksi 1 yazınca da 5 gelecek. Hocam eksi 1 yazınca 5 geleceğine göre cevap Adana'dır. Peki. Polinomlar 2 çarpanlara ayırma kısmına geldik. Hocam şu ifadeyi çarpanlarına ayırınız diyor. Ayıralım. Bana a eksi b'yi vermiş, b eksi c'yi vermiş. İlkini a parantezine alırsam b eksi c gözüküyor aşikar. İkincisini de c parantezine alırsam c eksi b gözüküyor. Hocam bunu şöyle yapsak a eksi c parantezinde desek b eksi c desek bence tutar. Peki b eksi c 4'müş. A eksi c'yi bulmak için de şunları taraf tarafa toplarsınız. 10 gelir. Sonuç ne geldi? 40. Tamam mıyız? Var mı sıkıntı?
Yok.
Geçtim. Hocam bunu tuttun karşı tarafa attın. Olmadı. O zaman bunu şöyle düşünelim. A eksi 3b çarpı A artı 3b eşittir 19. O zaman a eksi 3b dediğimiz ifade 1. A artı 3b dediğimiz ifade 19. Taraf tarafa topladık. 2a dediğimiz ifade 20. A dediğimiz ifade 10. A yerine 10 yazarsak 9 eşittir 3b'den kaynaklı. B dediğimiz ifade 3. Çarpımını sormuşum. 30. Tamam, tamamız değil mi burada? Bir sıkıntı yok.
Yok hocam.
Evet.
Tamam, buradayız. Hocam bu da çok şık bir soru. Bana şunun açılımını söyler misiniz? X eksi y'nin küpünü. X küp eksi 3x kare y artı 3 x y kare eksi y küp mü? Şuraya baktığımızda burası ne geldi? 185. Eksi 3 parantezinde. X kare y eksi x y kare mi geldi? Hocam şurasına geldi? 20. Bu da 185 eksi 60'tan kaynaklı 125 mi yaptı? Hocam 125 neyin küpü? 5'in. Tamam mıyız?
Evet.
Geçtim, buradayız. Hocam basit usul bir payda eşitleyelim. Bunu x ile, bunu y ile genişlettiğimize göre x eksi y bölü x çarpı y eşittir 1 bölü 3. Peki x çarpı y'yi bana 6 verdiğine göre x eksi y dediğin ifade ne geldi? 2 mi? Her iki tarafın karesini alırsan x kare eksi 2xy artı y kare eşittir 4 geldi. X, y gördüğümüz şuraya 6 yazdık. Burası 12 geldiği için 16 geldi. X kare artı y kare ne gelmiş oldu? 16 gelmiş oldu. Tamam mıyız? Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Tamamdır. Buradayız. Hocam buraya x küp çarpı y küp parantezini alırsınız. X artı y bu da eşittir 144 geldi. Hocam burası 2'ymiş. 2'nin küpünü aldığım için burası 8. 144'ü 8'e bölersek. Kaç defa var? 16 mı? Bir sefer olsa 8 yapıyor.
18 yok mu?
64'ten aynen öyle 18 yapıyor. Bölme işlemi yapamadım. Hop buradayız. Şuraya döndük. Yukarıya ayırdınız.
X eksi 2'ye x eksi 3. Aşağıya ayırdınız. X eksi 3'e x artı 3 çarpı. Aşağıya ayırdınız. X artı 3'e x eksi 1 bölü. Burası ise x eksi 1'e x artı 1 mi yaptı? Hocam şu, şunu, şu, şunu, şu da şunu götürdü. X eksi 2'ye x artı 1 yaptı. Tamam mıyız?
Evet.
Geçtik, buradayız.
Evet.
Toparlayalım. Payda eşitledik. Bunu x ile genişlettik. Bunu y ile genişlettik. X kare eksi 2xy artı y kare bölü x çarpı y çarpı. Bunu x ile bunu y ile genişlettik. X kare eksi y kare. Yukarısına geldi hocam x çarpı y. Hocam x çarpı y'ler gitti. Burası x eksi y'nin karesi yaparken aşağısı x eksi y çarpı x artı y yapmış oldu. Şunun biriyle şunun biri götürdüğü için x eksi y bölü x artı y yapmış. Tamam mıyız? Var mı sıkıntı?
Evet. Yok.
Tamam. Devam. Burada bir kare açılımı yaptık. X eksi 3 çarpı x artı 3. Burayı açtık. X kare eksi 3x artı 9 demiş. Hocam şurayı çarparsak burası x eksi 3 çarpı x küp artı 27 mi yaptı? Şu x küp artı 27 ile bu x küp artı 27 gittiğine göre x eksi 3 bölü 3 eksi x bölü x yaptı.
Evet.
Bu da eksi x yaptı. Tamam mıyız?
Evet.
Hocam biz ne yaptık?
Sadeleştirme yaptık. Şurayı açtık. Fatoş. Şurayı açtık.
Evet hocam orayı anladım.
Tamam. Bu x küp artı 27 geldi.
Evet.
Bunlar birbirini götürdü. Şurayı toparladın. 3 eksi x bölü x yaptı. Şununla şunu sadeleştirdin. Eksi 1 yaptı. Ters çevirdin. İçinde eksi x yaptı.
Ha tamam.
Evet. Sizin en sevmediğiniz soru tipine geldik. Problemleştirilmiş çarpanlara ayırma.
Bu sene bir tane bundan geliyor. Haberiniz olsun. Bir toptancının iki bölümünden oluşan deposunun birinci bölümünde A sayıda kutu ve her bir kutuda B tane bardak. A tane kutu, her kutuda B tane bardak. İkinci bölümünde ise A sayıda kutu ve her kutuda A tane bardak. Peki. Kutular açıldığında birinci bölümdeki kutuların her birine C tane bardak. Şimdi normalde A çarpı B tane bardak var. Her birine B tane bardak, C tane bardak kırık çıkıyor. Eksi A çarpı C o zaman. Bu birinci kutu oldu. Peki ikinci kutuya baktığımızda ikinci kutuda ise diyor toplamda B çarpı C bardak kırık çıkmıştır. Yani A kare eksi B çarpı C yapmış oluyor. Bunlar, şu bulduğumuz şu anda toplam sağlam bardak sayısı. Bu depodaki sağlam bardak sayısını veren cebirsel ifade. Aynen öyle. Bu ikisinin toplamı. Peki hocam nasıl yapacağız fikri olan? Şöyle yapsak. Şu A'lı olanları bir tarafa toplasak. A parantezinde B artı A yapar. Eksi C'li olanları bir tarafa toplarsak yine A artı B yapar. A eksi C çarpı A artı B yapar. O da hangi şıkta var? Bursa'da. Tamam mıyız? Var mı sıkıntı? Gençlik.
Yok.
O zaman buradayım. Yukarıya çarpanlarını ayır verin bakalım. X eksi 3'e x artı 5 değil mi?
Evet.
Aşağıda zaten x eksi 3'e x artı 3.
X artı 3.
Payda hiçbir zaman kök olmaz. O zaman tek kök yapacak yer şurası. Oradan kökümüze ne çıktı? Eksi 5. Tamam mıyız?
Hocam eksi bir.
Yanlış yap.
Aynen.
Kök eksi 5 değil mi?
Hayır.
Hocam eksi 5 geliyor. Eksi 15 geliyor. Aslında artı 15 olması gerekiyor.
Ha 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 ha. Aynen. Tamam. Şuraya eksi 5 alacağız dediniz. Doğru dediniz.
Evet.
Şurası x eksi 5 gelecek hocam dediniz. X de buradan tabii 5 gelecek dediniz. O da Denizli'yi verecek dediniz.
Evet.
Peki. Tamamdır. Başka itiraz yok değil mi burada? Başka bir yerde hata yapmadık.
Yok hocam.
Tamam. Buraya bakalım. Bir okul iki sınıftan birinde 9A tane sıra. Her sırada A tane kişi. 9A tane sıra dedik. Her sırada A tane kişi dedik. Diğer sınıfta 8 sıra.
Ve her sırada 3A eksi 2 tane kişi oturmaktadır. Buna göre sınıf mevcutları arasındaki farkın, tam arasındaki fark da şu. Peki burası ne geldi? 9A kare eksi 24A
Eksi 16.
artı 16. Değil mi?
Evet.
Peki bunu ayırdınız.
Evet.
Bu normalde baktığında 3A eksi 4'ün karesi gibi duruyor. Değil mi? Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesi. Tamam.
Evet.
Evet.
Aha. Güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Hem geometri içeriyor, hem çarpanlara ayırma içeriyor, hem problem içeriyor. Bir kağıdı katlamışım. Şekil 1'deki gibi iki eş parça olacak şekilde katlanıyor. Eş parçalar kare olmaktadır. Kare olmaktaysa şu kenar A'ymış. Peki bir olacak şekilde kesiliyor. Daha sonra son durumda katlanan kağıt açılıp karton üzerine yapıştırılıyor. Tamam. Buna göre kağıdın karton üzerinde kapladığı alanı gösteren cebirsel ifade. Canım bak bunu açtığın zaman ne oluyor biliyor musun? Şöyle bir şey oluyor. Şurası 1, şurası 1. Şuradan bir tane daha geliyor. Şöylemesine. Şöyle katlıyorsun ya açtığın zaman. Burası 1, burası 1. Şöyle kesilmiş oluyor. Burası 1, burası 1. Böyle kesilmiş oluyor. Burası 1, burası 1. Böyle kesilmiş oluyor. Burası 1, burası 1. Şöyle kesilmiş oluyor. Burası 1, burası 1. Peki hocam kaç tane üçgen var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Ve bir üçgenin alanı ne? 1 çarpı 1 bölü 2. Şurayı sadeleştirdim. 4. Tüm alan ne? 2A kare. 2A kareden 4'ü çıkardığıma göre 2 parantezinde A kare eksi 2 mi yaptı? Bu da 2 parantezinde A eksi kök 2'ye A artı kök 2 yapmış oldu. Bu da Denizli'yi getirmiş oldu. Sınavda çıkıp çıkarsa nasıl anlamadın?
Ben anlamadım. Şey anladım hocam, o kök iki geldi ya, nasıl geldi o kök iki?
G 2 neyin karesi? Kök 2'nin karesi değil mi?
4.
Değil mi? Var mı başka itirazı olan?
Hayır.
Tamam bak bu soru üniversite sınavında çıkar. Yapamazsanız bozuşuruz. Evet.